Doktor Distance, evet. Onlar güzel ya. Ben o videoları yapıyordum da o kanal kapandı ya. Kanal kapandı. Ondan sonra
Hepsine bakalım. Bak e, Doctor Distance güzeldir bu arada. Ben onu çok seviyorum ve Minecraft'ta en çok kullandığım shader o. Çok böyle hani hayvani seviyede arttırmıyor ama su grafikleri falan filan derken çok güzel oluyor.
Mustafa yayına baksana. Yayına baksana.
Şu an lavda yürüyorsun kanka.
Hangi sapık beni suya attı?
Kim niye atsın seni? Alo.
Hangi sapık beni suya attı? Söyle Mustafa, sen attın değil mi?
Mustafa dediniz bana.
Mustafa. Mustafa. Konuş.
Abi çok kötü bir madene geldim ya. Yani kötü mü, iyi mi, dandik mi? Osuruktan teyyare mi anlayamadım ya. Ne dedim de öldüm. Yayın tahmini ne zaman biter? on ikiye biter ya herhalde. on ikiye biter. Benim yemeğim geldi de.
Arda iyi misin abi?
Arda, Arda iyi misin abi? Abi iyi misin abi? Arda iyi misin abi?
Ya ne kafama atıyorsun ya? Gel suya tek.
Dur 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 dur.
Aynen kanka yere, her yerin içine ettin şu an. La torçları kırıyorsun.
Bak lan yürüyor. Sen miydin o? Sen misin o? Lan oyuna geldi, oyuna geldi.
<laughs> Daha yeni mi fark ediyor?
Oyuna geldi.
Yarım, yarım saattir bakışıyor. Adam daha yeni fark ediyor.
Çaktırmadan zamazingo yapacaktık adama ya.
Görüşürüz Ali'cim, kendine iyi bak.
Görüşürüz Ali. Ali görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz.
Sağ olasın desteğin için, izlediğiniz için. Abi görüyor musun Diamond'ı? on bir Diamond oldu.
Görüyorum abi.
Herkes bir Diamond kazma yapmadı mı? Oo. Beyler Nether'a gidelim ya.
Abi ben- bence birazdan ya yayını kapat. Ben de uyuyacağım. Ben zaten beslemedim bugün.
Olur. Evet, terbiyesi.
Ayda. Ben dedim abi aç, aç mısınız demedim mi?
Arkadaşlar Nether'a, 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 e, Nether'a ikinci yayında gidelim bence.
Aç mısınız de. Bence de. Obsidian toplayayım da ben mi?
Oğlum üç saat önce yayın açmışız ya. Hay maşallah.
Ne üç saati? Bu ikinci yayın. Dördüncü saate geliyor.
İşte onu diyorum. Hani bu yayın üç saat olmuş onu diyorum.
Evet, dördüncü saate geliyor hocam.
Ben Hayırlı bakayım.
Hocam Halil A F K'ydı. Görüşürüz kardeşim Krakson. Sağ ol kardeşim. Şey Ayaz. Sağ ol kardeşim geldiğin için.
Görüşürüz abi.
Bak Mustafa da görüşürüz diyor. Shader'lara nasıl bakıyoruz?
Shader'lara nasıl bakıyoruz?
Dur bak.
Eee, birkaç bir şey kurman lazımdı. Bir Optifine kurman lazımdı sanırım.
Optifine kuracağım kardeşim. Oradan işte shader'lar şu ayar geliyor bak. Görüntü ayarları shader'lar geliyor bak şuraya. Normalde yok.
Ceyhun abi diyor Alsar.
Buyurun. Buyurun. Benim. Hiç uğraşamayacağım obsidian kazmaya. Bugün, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Senin Survivor videoların vardı Ceyhun abi. Evet. Var hala. Devam ediyorum oraya. Fotoğraflarım kötü. Hocam ona yapacak bir şey yok ya. Mecburen.
İki de P P vereyim mi diyor kanka.
Gerek yok ya. Ben direkt neyse yapıştırıyorum ya. Doğal oluyor. Güzel oluyor. Ben bir de şimdi elli video falan, mesela yirmi video birikiyor. yirmi videoyu bir anda yapıyorum ben. Sıradan şu oluyor. Sıkıntı yok. Benim izlenme şeyim yok yani. Yani çok izlensin şey olsun diye uğraşmıyorum.
Eğlencesine yapıyoruz.
Aynen öyle. Hem eğlencesine hem o hobi olarak yani. Tamam. Tamam. Sıkıntı yani ben yapıyorum ya. Sıkıntı yok. Çok mu kötü ya? Olsun kötü kötü olsun işte. İleriki videolar daha güzel olur. Yaptığımız videolar. Bir şey olmaz ya, ne olacak? Bak bak Enderman dibime geldi la. Bir de Enderman dibime geldi la. He, ne oldu? Ne oldu?
Hadi ben yavaştan yatayım ya. Ben bayağı uykum geldi, yoruldum.
Tamam hocam.
Arkadaşlar yayına geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Dur ben de yayında video...
Ee, Ceyhun. Ah, Halil geldi. Halil seni ittire ittire oraya kadar soktum lan.
Tövbe estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Ya bu çocuğu bana bir hayırlı bir kelimesi yok ya. Hep bana bir şey yapıyor ya.
Arkadaşlar yayını kapatıyorum o zaman.
Arkadaşlar Halil geldi. Halil geldi arkadaşlar. Halil'e selam verin.
Hadi geldi. Ya, selam diyeyim de görüşürüz deyin arkadaşlar.
Evet abi. Herkes lan yazıyor şu an.
Lan mı?
Lan ne oluyor?
Lan ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar Burak oyunda değil. Halil oyunda geldi.
Diyor. Kim lan yazıyor hoca?
Ne oluyor?
Halil, Halil oyunda. Halil Halil oyunda.
Kapatma abi diyor. Alsar.
Kardeşim biz kaç saattir yayındayız biliyor musun sen?
Abi yapma abi.
altı saat oldu Alsar'ım ya.
Oğlum, ııı.
Ne altısı hoca?
Bir de yayından öncesi de var.
Bak canlı yayınlar bir saat kırk yedi dakika bir önceki yayın.
He.
üç saat elli iki dakika bu yayın. iki saatte altı saat neredeyse.
Yoruluyorum aga.
Yaklaşık. Halil LoL'deki Şaco mu?
Cio ben sana söyledim mi?
Şaco hangi karakter bilmiyorum.
Şako diyor. Şako şako.
Kako oğlum LoL'de bir karakter ya.
Palyaço.
Şaco Şaco Şaco.
Palyaço diyor.
Ben LoL oynamıyorum kardeşim.
Abi kimse bilmiyor.
Ben de LoL oynamıyorum.
Cahillerle cüheyler Allah.
Deli delilerle delilerle birleştiren bir karakter.
<laughs> Cahil cahil.
Delilerle mi? Daha kötüsünü görmemiştim. Allah bilir.
Buyur.
Tarife tarife.
Daha daha kötüsünü görmemiştim.
Tarif hoca. Adayı yap
Ne diyorsun oğlum? Yarısı gelmedi dedi ya.
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Yarısı gelmedi. Hoca, a, e, a.
dedim ki şey adanın adanın yarısını şeker kamışı yapmış bu Cevo.
Evet de artık.
Niye? Niye biliyor musun?
Var.
Kemik tozu üretiyorum ben ondan.
<chuckles> Az yapmış ya, birazcık daha yapsın.
Baktım video, videoyu izliyorum şu an canlı yayını.
Evet.
Gidiyor. Gidiyor da gidiyor.
Oo sen o daha bir sürü daha bayağı gidiyor.
Hadi ben yatıyorum ya. Yeto.
Ben de
Ben ne yatacağım ya?
Arkadaşlar yayına geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben de
Ee, Claxon M C iyi geceler kardeşim. Yayın bizim için bu kadar arkadaşlar. Yani bizim için derken Ceyhun devam edecek bilmiyorum.
Alsar sağ olasın kardeşim.
Ha böyle bir yayın hayatınızda göremezsiniz de bu ekip bir daha bu kadar da oynamaz.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, beş yıl sonra görüşürüz.
Al işte ya.
beş yıl değil de işte bir dört buçuk yılı var ya.
Ha, Perşembe günü bir Mayıs. bir Mayıs kutlayacağız.
He, bir Mayıs'ta bu yarın boş değil misiniz?
Ceyhun sen yayına giriyor musun? Ben yarın boş olmayabilirim belki.
Hocam ya- yarın yayın açar mıyız?
Ben boşum da Cevo boş değildir.
Yarın evde misin sen?
Yarın evdeyim ben de akşam trenim var.
Ondan dolayı diyorum ben.
Tam tren sürüyor arkadaşlar. Tren.
Ali abi LoL'e başlatsak seni.
Yok, Allah korusun.
Benim eski LoL diyor hoca.
Allah korusun.
Eskiden